Herkese merhaba. Bu videomuzda Aybek ve Kaycı Dede'yi çiziyoruz. Çizime ilk olarak Kaycı Dede ile başladım. Kaycı Dede'yi tamamladım. Şimdi bir çizim kalemiyle üzerinden geçiyorum. Bu resmimizde Kaycı Dede'nin anlattığı hikayeleri Aybek ateş başında dinliyor. O yüzden ateşimi çizdim ve Aybek'i çizmeye başlıyorum. Bunun gibi daha çok çizgi film karakteri görmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Şimdi onların üzerinden de bir çizim kalemiyle geçelim. Resmimi silgiyle temizledikten sonra renklendirmeye başlıyorum. Boyamaya yine ilk olarak Kaycı Dede ile başladım.
Şimdi ise Aybek'i renklendirmeye başlıyorum. Resmimi beğendiyseniz beğene tıklamayı, bunun gibi daha çok video görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.